Arkadaşlar merhabalar, bu videomda meb kitaplarının içindeki geometri kısmındaki konu konu soru çözümleri devam ediyor. Dik üçgenin ikinci dersindeyiz. İlk dersinde ne yapmıştık? Konu anlatımındaki ve alıştırmalardaki soruları çözmüştük sizinle birlikte. Şimdi ikinci dersimizde ne yapıyoruz? Bölümün sonundaki ölçme değerlendirme testleri içindeki dik üçgenle ilgili soruların çözümlerini yapacağız. O zaman hazırsak haydi bakalım sorunun çözümleri gelsin bakalım. Şimdi ölçme değerlendirme testi bu ama bunun öncesinde bir de alıştırma testi koymuşlar bir tane. Onu kaçırmışım. Orada da şöyle bir soru var. O soruyu da çözelim sizinle birlikte. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey olduğu zaman böyle bir şeyle karşılaşacağız zaten büyük ihtimalle. Ne yapacaksınız? Soruyu dikkatli bir şekilde okuyacaksınız. Verilen bilgileri adam akıllı okuduktan sonra yerinde de yerleştirdikten sonra sonuca rahat bir şekilde ulaşıyorsunuz. Şimdi burada evinin bulunduğu H noktasında arkadaşı Haluk'un evini görebilen Gonca, Haluk'un evi ile kendi evi arasındaki uzaklığı hesaplayabilmek için adımları uyguluyor. Tamam bak, Gonca'nın evi nerede? Şurada H noktasında Gonca'nın evi. Onu bir kaçırmayalım. L şeklindeki bir cetvelin iki kenarına şekil 1'deki gibi lazer yerleştiriyor. Şunlar lazer. 2 metrelik sopayı evinin bulunduğu H noktasında zemine dik şekilde konumlandırılıyor. Evet, şu şekilde 202 metre yani 200 santimetre oluyor bu. Şunu çizmiş yani. Böyle bir sopa var burada. Lazer ışınlarından biri Haluk'un evinde belirecek şekilde T noktasından sopanın üzerindeki şekil 2'deki gibi sabitliyor. Haluk'un evi işte bu lazerin gördüğü mü yoksa bu lazerin gördüğü mü tam emin değilim. Dur bakayım. Gonca bu adımları uyguladıktan sonra diğer kenardaki lazer ışını yerde A noktası. Diğer lazer A noktasına geliyormuş ve buraya 5 santimetre uzaktaymış. Arasındaki mesafeyi 5 santimetre ölçüyor. Haluk'un evinin de AH üzerinde olduğu biliniyor. Diğer lazer de Haluk'un evini görüyor ya. Hop, bunun devamı ne olacak o zaman? Bir de AH üzerindeymiş. Haluk'un evi de şurada bir yerde olmak zorunda arkadaşım. Şimdi bu L şeklinde bir 90 derece değil miydi? Evet, 90 derece burası. Buna göre Haluk'un evinin Gonca'nın evine olan uzaklığı nedir diye soruluyor. Yani şuradaki mesafe soruluyor. Burası da Haluk'un evi ya. Buraya x diyelim. Burada ne var? Arkadaşım burada bir öklit bağıntısı var. Dikten dik çizilmiş öklit. H kare eşittir P çarpı K. Soruyu okuyunca, anlayınca, şekli yerleştirince kolay bir şekilde olan sorular bunlar. Yani 200'ün karesi eşittir 5 çarpı x diyeceğim. O zaman bu ne yapıyor arkadaşım? 200 çarpı 200 aslında bu. Eşittir 5 çarpı x ya. 5'e bölsen 200'ü 40 yapıyor. 4 kere 2 8. 0 0 bir daha 0 geldi x. Ama kaç metredir diye soruluyor. Şimdi bu santimetre değil mi? Evet. Bu santimetre. Santimetre 1 metre 100 santimetre olduğu için o zaman buradan 2 tane 0 atacağım. X de böyle kaç yapar? 80 yapar arkadaşım. Yani kaç metreymiş? 80 metreymiş. Cevap 80 oldu arkadaşlar. Sonra devam edelim. Ölçme değerlendirme. Hocam bu sorular ne böyle? Bu sorular arkadaşlar böyle dönüşümlerle alakalı ve güzel benzerlik soruları var. O konulara geldiğimiz zaman o benzerlikle alakalı soruları çözeceğiz. Mesela bak şu soru falan çok güzel bir soru. Bunlarla alakalı soruları o konular geldiğinde çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi dik üçgenle alakalı sorulara bakıyorum şöyle. Nerede?
Şurada var bir tane. Şekil 1'de evet kitapta meb kitabı 9. sınıf kitabında sayfa numarası 94'te. İkinci kitabında tabii bu. Sayfa numarası 94'te 17. sorudayız. Evet, şekil 1'de zemine dik konumundaki duvara dayalı 25 metre uzunluğundaki merdiven. Merdivenin uzunluğu kaçmış? 25 metreymiş. Duvara temas ettiği A noktasının yerden yüksekliği 15. Şurası 15 olarak verilmiş. 15 20 25 üçgeninden 3 4 5'in katından dolayı direkt burayı 20 dedik mi dedik. Sonra merdiven A noktasına aşağı doğru 8 metre kaymış. A noktasından 8 metre böyle kaydıysa buraya kaç kaldı? 7 kaldı. Tamam 15 ya. A'ya kadar buraya 15 ya. Merdivenin uzunluğu da zaten ben biliyordum. Merdivenin uzunluğu sabit 25. 7 24 25 üçgeninden burası kaç olur? 24 olur. İşte B noktası buradayken B üssü de burada oldu. B noktasının duvara olan uzaklığı kaçtı? Hop 20. 20 metre uzaklıkta burası B noktasıydı. B üssü de tamamı 24'e kadar burada. BB üssü uzunluğu kaç oluyor o zaman? 4 oluyor. Yani 17. soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Evet, geldik bir sonraki sayfaya. Bir sonraki sayfada da şöyle bir soru var. 19. sorudayız. Yani meb kitabı, MEB'in 9. sınıf 2. kitabındaki sayfa numarası kaç bu? 95'teki sorulardan bahsediyoruz. Şekil 1'de 30 cm kalınlıkta ve zemine dik konumda olan bir duvar ile duvara 185 cm uzaklıkta bulunan bir elektrik direği. Evet, şurası 185 cm. Şu duvarın kalınlığı da ne vermiş bize? 30 vermiş. Verilen her bilgiyi şekilde yerine yerleştirelim. Direk rüzgarlı bir havada temeli olan A noktası sabit kalmak koşulu ile O noktasından kırılarak duvarın üstüne yıkılmış ve şekil 2'deki durum oluşmuştur. Bu durumda direğin uç noktası A noktasından 10 metre uzaklıkta. Evet. Şu uzaklıkta olacak şekilde yer ile temas etmiştir. Ne diyor burada? Ben bunu anlayamadım. Bir daha okuyacağım. Dur bir dakika. O noktasına kırılarak duvarın üstüne yıkılmış ve şekil 2'deki durum oluşmuştur. Bu durumda direğin uç noktası, şu uç noktası ne diyor? A noktasından, şuradaki A noktasından 10 metre uzaklıktaki, 10 metre uzaklıkta olacak şekilde yere temas etmiş. Hocam şurası 10 metre diyor. 10 metre dediği aslında nedir? 1000 santimetre değil midir? Evet, santimetre cinsinden yaparım işlemlerimizi. 1000 santimetredir. İşlemin sonucu kaçtır diye soruluyor bakalım bize. Şuradaki bilgileri de vermiş bize. Şurası 90 derece olarak verilmiş. B duvarının orta noktası ve O noktasının yerden yüksekliği OB'ymiş. Arkadaş şurası OB, tam B noktasında neresiymiş? B duvarın orta noktası. Yani şurası 30 santimetreydi ya. Burası 15 15 yaptı mı? Yaptı. Burası da zaten 185'ti. Şimdi sen şuraya bakacak olursan burası kaç yaptı o zaman? 200 mü yaptı? Aynen öyle. Sonra OA AO uzunluğu şurası çarpı OC uzunluğu burası eksi OB uzunluğu şurası. Yani bunların hepsini bulacağım arkadaşlar ben burada. Burada ne var? Bir verilen bilgileri yerleştirdik. Bir öklit bağıntısı var mı? Var. Hocam ne var burada? Mesela şuraya bir x diyelim. Hocam x'in karesi neye eşittir? Ya da ilk önce şuradan başlayalım. Şuraya bir h diyelim istersen. Şuradaki tamamı uzunluğa. Hocam h kare eşittir p çarpı k. Şurası 200. Tamamı da 1000'di. Burası da 800 yaptı mı? Yaptı. Bunu metre olarak bakalım. Aslında burası 2'dir. Burası da nedir? 8'dir. H kare eşittir 2 çarpı 8'den 16 yaptı. H'ı da buradan 4 buldum. H 4 çıktı. O zaman burada Pisagor bağıntısı var. 2 var, 4 var. 2, 4, 2 kök 5 yapar. Burası 2 kök 5 yapar. Hocam burada da Pisagor var. 4 var, 8 var. Bak burası 4, burası 8. Burası da 4 kök 5 yaptı mı? Yaptı. Şimdi bizden ne isteniyordu? Şu çarpım isteniyordu. AO çarpımı yani 2 kök 5 çarpı OC üssü çarpımı 4 kök 5 eksi OB uzunluğu. OB uzunluğunda zaten H olarak bulduk, 4 olarak bulduk. Şu ikisinin çarpımı ne yapıyor? 8 çarpı 5 40 yapıyor. O zaman 40'tan da 4 çıkınca kaç yapar? Cevap 36 yapar. Yani böylelikle 19. soruyu A seçeneği olarak bulduk. Yani bu sorulardan korkmayın. Yani düzgün bir şekilde okuyup yerine yerleştirdiğiniz zaman sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. İlk başta ben de anlamaz gibi oldum ama sonra A noktasından 10 metre uzakta diyor ya, sayılar beni bu şey yaptı aslında. Ya burası 185 iken burası nasıl 10 olur dedim ama biri metre diyor, biri de santimetre diyor. Orada birimlere de dikkat etmek lazım arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki soruya. Evinden okula gitmek için yola çıkan Ebru önce 150 metre batıdaki kırtasiyeye uğruyor. Bak şimdi. Şuradan başlıyoruz. Nereden başlayayım? Şöyle başlayayım. 150 gitti. Hocam buradan 150 batıya gitti. Şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Kuzey, güney, batı ve doğu olduğunu biliyoruz. Batıya doğru 150 gittim böyle. Sonra ardından 120 metre kuzeye gitti. Hocam 120 metre kuzeye gittim. Böyle yukarı doğru gittim. 120 metre. Ardından batı yönünde 250 daha gittim. Batı yönünde 250 daha gideyim şöyle. 250 daha gittim. Ve sonra da ne yaptım? Mahmut ile buluşmuş. Yola birlikte devam eden Ebru ile Mahmut x metre güneydeki okuluna gitmiş. X metre güneydeki okulu. Yalnız bu burada da olabilir. Bak şunu kopyalıyorum arkadaşım şöyle. Şunu çoğaltıyorum. Şuradaki x metre arkadaşlar şöyle de olabilir. Hocam bu buraya da gelebilir. Şöyle de gidebilir. Dur bakalım. Yani şuradaki çizgiyi de geçebilir. Yani buradaki çizgiyi geçemez. Ya da buradaki çizgiyi de geçebilir. Dışarıya da gidebilir. Okul Ebru'nun evinden 410 metre uzakta olduğuna göre. Yani şuradaki mesafe ve en son gittiği bu okul mesafesi x metre gitti ya. Hop şurası. 410'muş arkadaşlar burası. O zaman burası 410 sa Şöyle 410'u da yazayım böyle. X'in alabileceği değerler toplamı. Zaten X'in iki tane değeri olduğunu söylemiş. Hocam şuradaki ya burada ya da aşağı doğru burada olup şu şekilde de olabilir durum. Yani bizim durum şu şekilde de olabiliyor arkadaşlar. Şuradaki 150'yi de yukarıya yazayım istersen. 150 burası ve şuradaki mesafe de olabilir. Çünkü ikizkenarın özelliğinden arkadaşlar. Yani şu 410 burası da olabilir. 410 buradan da böyle gidebilirsin aslında. Ya aslında şöyle bir şey. Bak temel mantığını tam olarak vereyim sana. Ya şimdi bir noktaya eşit uzaktaki noktalar kümesi çember belirtmiyor mu? Hocam bu da bu da bu da bu da bu da bu da eşit değil mi? Evet eşit. Şöyle bir şey varsa arkadaşım. Şuradan böyle bir uzunluk geliyorum ya. Bir çemberi düşün. Şuradan böyle bir uzunluk geldiğin zaman şuradaki uzunluk da olabilir. Aşağısındaki uzunluk da olabilir. Buradan yine çember mantığından geliyor aslında baktığın zaman. Yani şöyle de düşünebilirsin. Buraya 410 gittiyse buradan böyle gelip buradan da 410 gider. Yani şurası yükseklik konumunda da olabilir. Tamam, buna dikkat et. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada dikdörtgen oluşturacağız tabii ki. Şöyle dikdörtgen oluşturacak olursak 150, 250 de burası. Toplamda kaç yaptı o zaman burası? Hocam 150 ile 250 400 yaptı. Buraya da y diyecek olursam o zaman burada ne çıktı arkadaşım? Bak 400 ve 410 çıktı. Sıfırları at 40 41 çıktı. 9 40 41 üçgeni de var arkadaşlar. İstersen sıfırları atıp Pisagor bağıntısı da yapabilirsin. Yani y kare eşittir 41'in karesi eksi 40'ın karesi de diyebilirsin. 41 eksi 40 çarpı 41 artı 40 da diyebilirsin. Burası 1 yaptı. Burası 81 yaptı. X y kare eşittir 81 oldu. Y'yi de böyle 9 bulduk diyebilirsin. Yani y'yi 9 bulduk arkadaşım. Y buradan 9 çıktı. Hatta 9 değil. Bu sıfıra atılmış haliyle 9 çıktı. Yani y'yi 90 bulduk. Bunun tamamı kaçtı? 120 idi. O zaman x kaç çıkacaktır? 120'den 90 çıkarttığın zaman 90'ı 120'ye tamamlayan. Çünkü burada da bir dikdörtgen var. Burada dikdörtgen yaptık zaten. Hocam kaç yapıyor o zaman? 30 yapıyor. Böylelikle 30 bulabiliriz. Ya da bu şekilde gelip yine dikdörtgen yapalım şöyle. Hocam 250 burası, 120 burası. Burası da 410 değil mi? Şuradaki mesafeyi 410 olarak vermişti bize. O zaman yine burada aynı mantık var. Hocam 400'e 410, 9 40 41, yani burası da 90 çıktı. O zaman x uzunluğu burası yaptı. O zaman x'i de ne buluruz buradan? X'i de 120 artı 90'dan 210 olarak buluruz. Yani x için iki tane cevap çıktı. Bir 120 eksi 90 çıktı. Bir de 120 artı 90 çıktı. Yani 30 ile ne çıktı cevap? 210 çıktı. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Bak böylelikle cevabı 240 olarak buluruz. Buna dikkat et. ÖSYM bu ayarda soruyla karşımıza gelebilir. Hem sözel bir soru hem de iki durumlu bir soru. Dikkat. Güzel bir soru ama.
Evet, geldik şuraya. Buna benzer bir soru biz şeyde de çözdük. Nerede çözdük? Bunun bir önceki dersinde de çözdük. Yani dik üçgen 1 testlerini çözerken de yaptık. Burada sadece hikayeleştirilmiş. Yani yeni nesilleştirilmiş. Kıyı 50 metre mesafedeki A noktasında çocuklar için kumdan kale yapan Alper kıyıdan 100 metre uzaktaki B noktasından kontrolsüz bir yangının başladığını görüyor. Elindeki kovayla denizden taşıdığı suyu en kısa mesafeyi alarak ateşe döküyor. Yani bizim eleman buradan gelip suyu alıp böyle gidip böyle mi gider? Olabildiğince hızlı hareket etmesi lazım. Adam gelir şöyle gelip böyle gider. Bunun en kısasını bulacağız. Ya da böyle gelecek böyle gidecek. Ama en kısası nasıl? Tam böyle ortalarda bir yerde olursa olur değil mi bu? Tam bunun ortasında mı olur? Tam ortasında da olduğunu da kestiremeyiz. Yani gittiği yolu şöyle bir göstereyim. Hocam bizim eleman geldi. Şöyle geldi. Ardından da bak şöyle gitti. İşte buradaki A artı B mesafesi en az kaçtır diye soruluyor bize. Biz burada ne yapacağız? Bir tanesinin katlamasını alacağız. Böyleyken nerede olduğunu kestiremeyiz. Bir tanesinin katlamasını al. Mesela şunun katlamasını al kardeşim. Hop hop. Şu. Burası 50 yaptı. Burası daha yaptı. Şimdi soru şuna dönüştü. A artı B en az kaçtır? Dost doğru gittiğinde en az olmaz mı? Olur. Yani bu doğrusal olduğunda olacak. Şurası doğrusal olduğunda olacak. O zaman doğrusal olduğunda en az mesafeyi kat eder. Bak meb kitabında da iki defa sorulmuş. Bir eski nesli bir yeni nesli. Sınavda da acaba çıkacak mı? Bilmiyorum. Size kalmış arkadaşlar. Bak MEB'le ÖSYM artık ortak koşullar altında birleşti. Yani meb kitabındaki sorular da aslında önemli bir yere geldi. O yüzden dikkat. Burası 50 ise burası da 50 oldu mu? Oldu. Sonra yukarısı 80 ise aşağısı da 80 oldu. Burası 80. Burası 150. 80 150 sıfırlar at 8 15 yaptı. 8 15 17 üçgeni sıfır atılmış hali 17 ise 10 ile çarpılmış hali de yani 0 konmuş hali 170 yapar. Yani cevap böylelikle D seçeneği yaptı arkadaşlar. Yani böylelikle 21. soruyu da D seçeneği olarak bulduk. Ve evet sorular bitti arkadaşlar. Evet şöyle bakacak olursak bak bu soru türü önemli. Çok karşımıza geldi. Hem eski nesli hem de yeni nesli bak burada kitapta var. Sonra bak bu soru gerçekten önemli. Benim konu anlatımında da bu ayarda bir soru vardı. Hatırlarsan, baktıysan eğer. Yani benim Kenan Kara ile geometri kanalımdaki konu anlatımı yaptığım kitapta da böyle bir bu mantıkta bir soru vardı. Sonra bir de böyle kolay olacak şekilde hikayeyi okuyup hikayeyi şekil üzerinde sayıları yerleştirebilecek şekilde kolay sorular da karşına gelebilir. Bu da kolay bir soruydu. Ama ÖSYM zaten bizi sınavda çok zorlamıyor açıkçası. Zorlayacaksa da aha şu soruyla ya da şu soru tarzıyla zorlar arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi. Evet böylelikle bu soruları da bitirdik. Yani dik üçgeni de bitirdik. Sırada ne var? OGM materyaldeki sorular bak onlar da çok güzel. OGM materyaldeki soruları da bir sonraki videoda çözeceğiz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda dik üçgenin OGM materyallerinin ayrı bir oynatma listesinde o. Orada görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I Let 'em feel this, you know I spit it no cap when I killed this.